Herkese büyük geçmiş olsun diyelim. O saldırganın tutuklandığını bir kez daha hatırlatalım ve ekonomiye dair gündemimize dönelim. Bu kez Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu Bankalar Birliği üyeleriyle bir araya gelecek. Detayları ise Melis Bakangöz bize aktaracak. Özellikle bu döviz cephesindeki dalgalanmadan sonra toplantı biraz daha önemli hale geldi gibi görünüyor Melis Bakangöz. Başladı mı? Ne zaman başlayacak? İçeriğiyle dair bir bilgi var mı? Nedir oradan bizimle paylaşabileceğim bilgiler?
İbrahim Güneş, biz şu anda Bankalar Birliği Genel Merkezi'ndeyiz ve burada Merkez Bankası tabii Başkanı Kavcıoğlu'yla Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu Başkanı Mehmet Ali Akben, Türkiye Bankalar Birliği Başkanı Alparslan Çakar ve bankaların genel müdürleriyle bir toplantı gerçekleşecek. Toplantının saat 17'de başlaması planlanıyor ve toplantıda ekonomik son gelişmeler ele alınarak durum değerlendirilmesi yapacak. Tabii Merkez Bankası geçtiğimiz gün bir açıklama yapmıştı ve tabii dolar kurundaki dalgalanmalar da buna çok önemli bir toplantı olduğunu bir kez daha bize gösteriyor. Şöyleydi Merkez Bankası'nın açıklaması: döviz piyasalarında gerçekçi olmayan ve iktisadi temellerden tamamen uzak sağlıksız fiyat oluşumları gözlemlenmektedir denmişti. Açıklamasında bulunmuştu. İşte bu nedenle de bugünkü görüşme oldukça önemli. Hem reel sektörde hem de piyasalarda önemli mesajlar verilmesi bekleniyor bu toplantının sonunda. Tabii döviz kurlarındaki hareketlilik, faiz indirim kararları ve bunların ekonomiye etkileri ele alınacak buradaki toplantıda. Dediğimiz gibi biz şu anda Bankalar Birliği Genel Merkezi'ndeyiz ve Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu'yla Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu Başkanı Mehmet Ali Akben, Türkiye Bankalar Birliği Başkanı Alparslan Çakar ve diğer bankaların genel müdürleri bu noktada buluşacaklar. Saat 17'de toplantı başlayacak ve tabii şunu da eklemek istiyorum ben. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu geçtiğimiz günlerde yine bir araya gelmişti Ankara'da. Görüşmeye ilişkin detay paylaşılmamıştı. İşte bu noktada da döviz kurlarındaki hareketlilik, faiz indirim kararları ve bunların ekonomiye etkileri ele alınacak toplantıda. Saat 17'de toplantının başlaması bekleniyor diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Teşekkürler Melis Bakangöz, kolay gelsin diyelim.